Markaj'dan herkese merhaba. Bugün Galatasaray'ın Rams Park'ta karşılaşacağı Başakşehir maçının önünü konuşacağız. Önce tabii ki rakipten başlayacağız ama artık genel anlamda Rams Park'taki Galatasaray karşılaşmalarını düşündüğümüz zaman bütün rakipler hemen hemen aynı sistemi, aynı felsefeyi gütmek zorunda kalıyorlar. Bu açıdan rakip analizi aslında bir yere kadar çok önemli kalıyor. Büyük oranda Galatasaray'ın kendi sahasında rakibi kapattığında ne yapacağına bakıyor işler. O yüzden biraz hızlıca Başakşehir'e bakalım. Sakatları var, yeni transferleri var ama yine de biz beklenen bir on biri buraya koyalım. Kalede muhtemelen Volkan Babacan olacaktır. Artık tecrübeli kaleciyi hemen herkes tanıyor. Duarte sakatlandı ve son antrenmanda da yer almadı. Dubois da sakattı ama son antrenmanda yer aldığı için sağ bekte biraz da artık e, zorunluluktan Dubois'ı koyuyoruz. Biliyorsunuz sol bekte de oynuyor. Ba ve Opoku tandemi değişmeyecektir muhtemelen. Sol bekte ise beklenti, benim beklentim en azından Lima'nın oyuncağı. Fenerbahçe maçında da Lima'yı buraya koymuştu biliyorsunuz. Yine Fenerbahçe maçında bana göre maçın kötüleri ve çok erken çıkarmaması problemlere yol açtı. Onur yerine burada Josef de Souza yeni transferlerinden keza ilk on birde başlayacaktır diye düşünüyorum. Orta ikilide ise Berkay Emirhan olabilir, Berkay Alexis olabilir. Bu üç oyuncudan ikisi burada yer alacaktır. Bence takımın her şeye rağmen hem duran top kullanımı hem içe kırık ortaları nedeniyle en önemli oyuncularından Deniz Türüç sahada yer alacaktır. Solda Figueiredo ve en önde de son dönemin formda golcüsü, Kasım'dan bu yana on iki gol atmış. İtalya'dan ve benim biraz da Almanya'dan tanıdığım Piontek oynayacak. Piontek deniyor. Piontek şeklinde okunuyor. Bunu biz Bundesliga <laughs> yorumlarken de çok sıkıntısını çektik. Niye Piatek diye. Bir daha söyleyeyim, alta da yazmayın diye. Piontek okunuşu. Bu Başakşehir'in on biri. Burada kritik soru aslında şu. Biliyorsunuz Alanyaspor'dan veya daha başka yerlerde de Çağdaş Atan'ı gördüğümüz zaman geriden oyun kurma söz konusuydu ve burada ciddi çalışmalar vardı ama büyük takımlara karşı bunu yapmayabiliyor bazen. Kayserispor'dayken de biliyorsunuz çok fazla geriden oyun kurmadı ama önde ciddi pres yaptı ama bu takım daha başka bir takım. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Fenerbahçe maçında bile şöyle bir genel aklınıza getirdiğinizde çok fazla geriden oyun kurmadığını falan düşünüyorsunuz ama sadece maçın ilk bir buçuk dakikasında iki tane top kaybetti. İsmail'le burada kazandı. Deniz Türüç kaybetti ve iki etkili atak yaptı. Konyaspor maçını hatırlıyorsanız iki golde geriden çıkarken kaybettiği toplarla oldu. Her şeye rağmen takımın bir bu konuda ezberi var. Dolayısıyla geriden oyun kurduğu andan itibaren yine Galatasaray ön alan presi burada etkili olacaktır. Çünkü ne kadar biz sıfır sıfırı burada konuşuyor olsak da çok büyük ihtimal bir sıfır öne de geçebilir ve bu durumda artık uzun vurup rakibe bırakma olayları çok daha azalacaktır. Dolayısıyla da işler buraya geldiğinde Leo Dubois'un özellikle içe kat edip o çok fazla Guardiola ve Arteta'nın denediği merkezde konumlanan bek topa sahip olur olmaz içeride yapan ki bunu zaman zaman Okan Buruk Kaan Ayhan'la yapıyordu biliyorsunuz. İşleri daha da zorlaştırmak oyun kurulumu açısından burada opsiyonları fazlalaştırmak adına bu hamle oluyor. Benim Başakşehir hakkında belki Galatasaray on biri yaparken hangi oyuncuyu neden seçmemiz Konusunda da birkaç analizim olacak ama tehlikeli bulduğum bence her şeye rağmen Deniz Türüç. Çünkü birincisi şutör, bu başlı başına ya bir tehlike. İkincisi bu gibi maçlarda çok fazla pozisyon bulamayan takımların duran top kullanımı önemli. İyi duran top kullanıyor ama her şeyin dışında karşısındaki oynayacak olan bek oyuncusunun çizgide buluştuğunda içe kırılacağını bilmesi gerekir. Yani ben buna biraz bazen anlamayabiliyorum. Yani herkes sonuçta kulüplerde rakip de gelecek hafta karşısına çıkacak olan takımın sizin karşınızda olacak oyuncusunu çalışırsınız ve burada Deniz Türüç olduğu zaman yani çizgiye inip muhteşem iş yapmayacağını tabii ki zaman zaman yapıyor ama daha çok büyük gücünün içe kırıldığı zaman gerçekleştiğini ve ilk hamleyi siz önce yaptığınız zaman top kapma ihtimalinin yüksek olduğunu ve bunun çalışılması gerektiğini düşünüyorum. Figueiredo da zaman zaman en önde oynadı. Golcü bir oyuncu her şeyin dışında. Yeni transferleri var. Alanya'dan tanıdığı Davidson belki sonradan oyuna girebilir buralarda da. Ama Figueiredo her zaman için özellikle iş sahadan geliştiğinde Deniz Türüç daha çok hazırlayıcı ve oyun kurucu konumunda. Piontek'in dışında tabii ki içeri kırılan yetenekli oyuncuları merkez orta sahalar kadar Figueiredo da burada bir gol tehdidi oluyor. Her zaman için kontrol altında tutulması gereken oyuncu. Kabaca böyle diyelim ve aslında daha çok Galatasaray'ın ne yapacağına bakalım. Çünkü iç saha söz konusu olduğunda asıl olan kesinlikle ve kesinlikle Galatasaray'ın ne yapacağı. O yüzden yeni transferiyle beraber Galatasaray'ın nasıl bir on bir kurgulayacağını hep beraber inceleyelim. Kalede Muslera olacak. Tartışmasız konularından birisi. Tandemden gidelim. Abdülkerim Bardakçı'nın ne kadar iyileşip iyileşmediği, ne kadar hazır olup olmadığını bilmiyoruz. Eğer öyleyse Davinson Sanchez ve Nelson olacaktır burada. Ama Abdülkerim Bardakçı da her zaman ihtimal dahilinde. Beklere geleceğiz birazdan ama garanti isimlerden gidelim. Torreira ve Kerem Demirbay bence yeri garanti olan isimlerden. Keza bana göre Mertens de bu takım şu an için değişmez. Yeri garanti olan isimler. Diğer her bir bölge aslında sağ ve sola, yani Barış Alper'den kaynaklı. Çünkü Barış Alper şu anda sol bek oynayabilir, sağ bek oynayabilir, sağ ön oynayabilir. Dolayısıyla buradaki konuma göre değişebilir. Bir kere şu isimler kesinlikle yok. Serge Aurier olmayacak. Hazır olmayacak Ziyech. Sergio Oliveira keza aynı şekilde. Bunlar olmayacak. Derrick Köhn yeni sol bek. Zaha, Kerem ve Barış Alper'den hangi ikilisi? Ha pardon, bir de <laughs> unutuyoruz. Unutmak mümkün değil ama ben bu maçlarda iyi bir performans bekliyorum. Çünkü bana göre bir çıkış içerisinde ama bunu skora veya hatta oyuna bile tam yansıtmış değil. Yani istek, azim, fit olma ve sakatlıktan kurtulma gibi durumlardan sonra Mauro Icardi'nin ben iyi bir performans önümüzdeki günlerde göstereceğini düşünüyorum. Şimdi Kaan Ayhan eğer hazırsa sağ bek oynayacaktır. Ben az önce bilerek bu konu üzerinde durmuştum. Hani Barış Alper'in buradaki tercihinin sebeplerinden birisi. O da şu ki her şeye rağmen, her şeye rağmen hani böyle uzun vurma, sürekli Galatasaray'a karşı derinde gömülü savunma, Fenerbahçe'ye karşı biraz böyle göründü ama belli bir noktadan sonra bir de ilk yarının sonunda gördü Figueiredo kırmızı kartı. İkinci yarı on kişi kaldığı için ama genelde iki tane Konyaspor'dan gol yemesine rağmen bu kaptırdığı toplarla yine de bir alışkanlığı, bir ezberi ve bir isteği de var geriden oyun kurma. Yani presin işe yarayacağı noktalardan konuşuyoruz. Haliyle ben Barış Alper Yılmaz'ı Mertens'in gücünü de arttırması açısından önde pres konusunda burada düşünüyorum. Ama hoca düşünmeyebilir. Buraya son dönemde çok tercih edilmiyor. Daha çok rotasyon oyuncusuna dönüştü ama kupadaki form nedeniyle Tete, ama ben düşünmüyorum. Tete'nin sonradan oyuna gireceğini düşünüyorum. Burada da Zaha ve Kerem yarışıyor. Normalde hani Zaha burada, Kerem burada.
Ve Barış Alper burada dersek aslında birkaç sorunu çözmüş olabiliriz. Ama ben kupa maçında Zaha'ya oynatıp Kerem Aktürkoğlu'nu dinlendirdiği için hocanın Kerem, Mertens, Barış Alper Yılmaz yapacağını düşünüyorum. Ama bana göre Barış Alper Yılmaz sol bek olarak başlayabilir. Zaha, Mertens, hocanın eğer bilmediğimiz sakatlıkları yoksa, Kaan Ayhan eğer sakatsa buraya kesinlikle Barış Alper Yılmaz gelecek. Başka bir şansı kalmıyor zaten. Kaan Ayhan iyiyse ayrı konu. Sol bek Barış Alper Yılmaz veya yeni transfer Derrick köhn. Onunla ilgili konuşalım. Normal koşullar altında beklenti yeni bir oyuncu gelmiş. Bu oyuncuyu işte ikinci yarı ellide altmışta oyuna almak. İşte Sacha Boey da gitti Galatasaray'dan. ellide altmışta oyuna girdi ilk maçında. Benim beklentim ilk on bir. Burada Berkan Kutlu da burada oynayabilir. Hatta beklenti daha çok Berkan Kutlu'nun yerine. Oynaması ve oynamaması konusunda iki tane düşüncem var. Birincisi oynayabilir kısmını destekleyen unsurların başında bir oyuncu hazır. Eğer bugün Galatasaray'ın anlaşma yapmamış olsa Hamburg maçında oynuyordu. İlk on birdeydi. Üst üste de maçlar çıkardı. İkincisi Derrick köhn buraya formda bir şekilde geliyor. Yani bu her zaman önemlidir. Yani form kazandı mı bir oyuncu onu oynatmak gerekir. Yeni takım iç saha Derrick Köhn'ü koyabilirsin. Biliyorsunuz ki sonuçta bu oyuncu hücumcu bir bek, saldıran eden ve pek çok konuda iyi. Tek sıkıntısı büyük oranda savunmada zaman zaman hata yapması ya da savunma bilincinden ziyade savunma yetisi hücuma göre çok daha az olması ve karşısında da Deniz Türüç oynayacak. Burada Deniz Türüç'ü bilen bir oyuncu çok daha kolay onunla baş edebilir. Yani Deniz Türüç'ün aşağı yukarı bazı ezberleri var ve bu konuda biraz daha deneyimli bir oyuncu ona karşı daha rahat hamle yapabilir. Ama her şeye rağmen Derrick Köhn'ü buraya koyup ben olsam yapardım yani. İç sahada bu riski alır mıydım? Alırdım. Eğer hoca olarak söylüyorum, ilk on birde Zaha'yı düşünüyor olsaydım eğer muhtemelen kupa maçında dinlendirirdim, Bandırmaspor karşısında oynatmazdım ama Okan Hoca çok yüksek ihtimal Kerem, Mertens, Barış Alper yapacak. Eğer ki Barış Alper'in geride forma giymek zorunda ister sol bek ister sağ bek olduğu durumlarda da Kerem, Zaha, Mertens üçlüsüyle çıkacağını düşünüyorum. Sürpriz bir ihtimalde bence Tete'den gelebilir. Çünkü hani iyi kötü bir, bir şey gösterdi Bandırmaspor maçında. Bir mesaj verdi. Ama ben o mesajın daha çok yine de sonradan girerekten etkili olacağını düşünüyorum. Öyle anlıyorum mesajı ilk on bir başlamasından ziyade. Gördüğünüz gibi aslında Galatasaray'ın oraya geldiğinde, köhn oturduğunda, sol ve sağ bekleri de oturduğunda işlerin biraz daha iyiye gideceğini, biraz zaman geçince birbirlerine alışınca daha iyi olacağını düşünüyorum. Bu maç özelinde şunu denemek istiyorum. Neden solda Zaha'yı? Derrick köhn varken bir de bakalım bir Zaha'yı bir de öyle görelim. Bu kadar çok bindirmenin olduğu noktada, bu kadar çok iştahın olduğu noktada, bu kadar çok hareketliliğin de olduğu yerde Wilfried Zaha'nın ben daha iyiye gideceğini düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak, onu hep beraber göreceğiz. Mertens ve Icardi'nin yerinin neredeyse garanti olduğu denklemde geriye kalan belirsiz sağ açık performansı için Barış Alper Yılmaz'ı eğer geride kullanılmayacaksa geride kullanıldığında da Kerem Aktürkoğlu'nu düşünüyorum. Şimdi şöyle bir şey de söyleyeceğim. Ben asla Kerem Aktürkoğlu'ndan vazgeçmiş değilim veya hoca veya Galatasaray veya taraftarlar bile vazgeçmiş değil. Sadece ve sadece Bir maç dinlendirilmesi gerektiğini ve bir ritim tutturması, tekrardan yeniden bir mental olarak kendini yenilemesi gerektiğini düşünüyorum. Özellikle ve özellikle son dönemde psikolojik olarak da genelde bu gibi durumları iyi atlatıyordu. Ama artık daha fazla muhtemelen hak etmediğini düşünerekten daha fazla kendisini sevip sevilmemesi, eleştiriler konusunda çok fazla takıntı yaptığını düşünüyorum. Dolayısıyla kafayı biraz boşaltıp bir maç sonra tekrardan bir elli maçlık seri yakalamasını bekliyorum Kerem Aktürkoğlu'nun. Ama hoca bunu Bandırmaspor maçında da yeterli görüp burada da başlatabilir. Orada tamamen hocanın tercihi olacaktır. Biraz da sakatlıkların belirlemesi, biraz da Barış Alper'in önde mi arkada mı oynayacağı ile ilgili olacağını düşünüyorum. Buradaki en büyük sıkıntı Köhn'ün ilk on birde başlayıp hazır olduğu, Kaan'ın da sakat olmadığı denklemde Barış, Zaha, Kerem, Mertens ve hatta Tete beşlisinden hangi üçünün oynayacağı kısmı. Mertens'i kesin olarak tuttuğumuzda Zaha, Barış, Kerem'den hangi ikilisinin kesin oynayacağı. Ben burada artık son dönemde forma giymiş, iki maç üst üste oynamış Barış'ın da sahada yerinin kesin olduğunu düşünüyorum. Bir de böyle denenmesini istiyorum. Bunun bir sebebi daha var. Zaha'nın yeri orası, Barış'ın yeri burası, Mertens'in yeri burası ve Zaha'yı tamamlayacak olan bekin de geldiği denklemde Icardi'nin yeri burası. Biraz daha böyle görelim diyorum. Ama öte yandan çıkarken yaptığı hareket işte Kazımcan'a kızdığı söyleniyor veya hocaya veya başka bir yere veya işte bu kadar uzun ki seksen küsur dakika oynadı. Kupada oynamış Zaha'nın problem yaşatma ihtimalinin olduğu yerde dinlendirilmiş Kerem Aktürkoğlu da çok kötü bir seçenek olmayacaktır. O da Mertens, Kerem, Barış Alper üçlüsü de bence fena iş yapmayacaktır diye düşünüyorum. Yani bu konuda dediğim gibi biraz forma giren, biraz dinlenmiş ama en önemlisi mental olarak biraz olsun rahatlamış bir Kerem Aktürkoğlu bekliyoruz. Haliyle burada Icardi'nin de en önde konumlanmasını bekliyoruz. Maçın eğer oynarsa tabii ki etki edecek ismi Derrick Köhn olacaktır. Olumlu ve olumsuz anlamda herkes ondan bir şey bekleyecektir ama hücuma etki yapan iştahlı bir oyuncu. Öte yandan bu bir anlamda Barış Alper'in burada biraz daha bir performans göstermesi sonucu artık yerinin garantilemesiyle beraber Mertens'in başka açıdan vazgeçilmezi olduğu noktada bir başka savaşta bence artık Zaha ve Kerem Aktürkoğlu arasında oynanacaktır. Ben burada her ikisinin de ismine, geçmişine ve herhangi bir şeyine bakılmaksızın Zaha Kerem arasında da bir yarış başlayacak gibi görünüyor. Çünkü ilerleyen zamanda bir on numara geldiğinde o da oynayacak. Özellikle yeni transfer olduğunda uzunca bir süre on numarada Mertens'le beraber o bölgeyi alacak işte. Ya yetmişte çıkacak ya da Mertens onun yokluğunda oynayacak. O bölgenin de kapalı olduğu yerde gerçekten Barış Alper Yılmaz'ın denkleme girmesi işleri kızıştırabilir. Bu da her zaman için takıma katkı sağlar arkadaşlar. Rekabet çok önemlidir ve bunu da çok iyi yöneten Okan Buruk umuyorum ki sonuçlara da, skora da, oyuna da yansıtacaktır. Keyifle ve merakla bekliyoruz. Bu maç çok anlamda Derrick Köhn'ün Galatasaray taraftarı ve takımla tanışma maçı olacaktır. Bu açıdan sahne Derrick Köhn'ün.